Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tam tamına 45 tane kutu açacağız. Hemen başlayalım. İlk başta arkadaşlar şu yeşil taşları alalım. Bu arada arkadaşlar ben bu yeşil taşları biriktireceğim. <laughs> Ve ondan sonra diğer sezon size Brawl Pass alacağım. Yani kendime, <laughs> yani bu hesabı Brawl Pass alacağım. 60 tane taşımız oldu. Hemen arkadaşlar şuradan başlayalım direkt. Arkadaşlar burada sizce kaç karakter çıkar? Ben kaç karakter çıkar diyorum. 7 tane savaşçım var arkadaşlar. 7 burada ilk önce şu kupa yolunu alalım. Bence bir 7 karakter, yani 7 değil de bence 5 karakter çıkar arkadaşlar. Çünkü evet 5 karakter çıkar demiştim ve 31 yazıp bize Rosa verdi. Hemen tamamdır. Rosa okey okey. Bu arada arkadaşlar bu hesabı da yeni açtım. Bu arada arkadaşlar saat bakın 2. Sabah da video gelecek. Bu arada arkadaşlar her gün 3 veya 4 video gelecek. Yani atamazsam, yani arada atamayabilirim. Ondan dolayı burada arkadaşlar mega kutuları sona şey yapmaya çalışacağım. Yani bence mega kutuları sona bırakayım. Rico, Gale zannettim. 2 karakter çıktı. Ben 5 karakter çıkar demiştim. Bence 5 karakter çıkar arkadaşlar. Şunu da açalım. 44 yazdı aslında, çıkması gerek. Yani 44 yazıp oha 130 da yazmazsın. Hızlı açıyorum ben birazcık arkadaşlar. Çünkü daha çok hızlı açmayı seviyorum. Kaç yazdığını bile göremiyorum ki. Mesela şunu mesela bak yavaş açtım. Daryl. Yes be Daryl. Arkadaşlar burada birkaç gün sonra Daryl'a yeni bir tane ücretsiz kostüm gelecek. O zaman da tabii bu hesabımızı da alırız. O Byron. Arkadaşlar Byron çıktı. Oha. Çok güzel. Dur bir saniye arkadaşlar. Şunun fotosunu alacağım bir saniye. Tamam aldım arkadaşlar. Oha. Bir de büyük kutudan 4 tane karakter çıktı arkadaşlar. Daha ben mega kutulara bile başlamadım. Daha şuradaki büyük kutudan çıktı bir de. Yes, çok güzel. Çok iyi bence. Tamam. El Primo. Oğlum bir de El Primo çıkmamıştı arkadaşlar. Daha El Primo çıkmamışken. Arkadaşlar cidden çok yani <laughs> güzel bence ya. Bu arada arkadaşlar yani 40 tane kutu aslında abi, yani çıkması aslında normal bence. Efsanevi artık çıkmaz da zaten bu saatten sonra. Tamam, 40 mega kutulara var. 6 yazdı be. Pam çıktı.
Bu hesaba ne oluyor? 6 6 7 tane karakter çıktı. Ben 7 tane karakter ben 7 tane çıkar diye düşünüyordum. 5 yazdı, normal. Acayip normal hatta. Bu da 5 yazdı. Aslında normal oğlum bence yani. Şundan 6 yazarsa güzel olur. Neyse. Neyse, zaten Byron çıktı abi, ben tamamım artık. Ben bundan yazacak ya bence. Ben güvendim. Bence bundan yazacak. Aga be. Neyse, yazmadı. Ama arkadaşlar yani Byron çıktı abi. Dur şu şeyi de Byron yapalım. Bu arada arkadaşlar hesabımız 30 bin like. Yani bu video 30 bin like geleceğinden hiç umudum sıfır. Arkadaşlar cidden burada 4000 tane altını var. Ben burada gümüş kostüm alırım. Arkadaşlar ama ben Byron'u yükseltirim. Şimdi arkadaşlar burada Byron'a çıkanları da hemencecik, yani Byron'a şu altınları almalıyım. Şu altınları al. Hepsini Byron'a vereceğim. Ben Byron'u bence maxlamak en mantıklı. Bu kadar kartla ben maxlayamam. 75'lik falan. Tamam, bitti. Arkadaşlar tam tamına bakın El Primo çıktı. Ondan sonra Rosa çıktı. Rico çıktı. Bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6, yani kaç lan bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karakter arkadaşlar. Ben 6 tane karakter çıkacağından hiç umudum yoktu. Bir de Pem'i de yükseltelim. De yükseltelim. Evet, bütün karakterleri yükseltelim. <laughs> Çünkü en iyisi. Tamam. Ben bu arada arkadaşlar ben oyunun sesini açmıyorum. Çünkü öyle sevmiyorum. Dur bir saniye arkadaşlar. Tamam. Tamam. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu videom da böyleydi. Abone olursanız sevinirim. Like atarsanız da çok sevinirim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Bay bay.